Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cover Orange oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sevimli portakallarımızı koruyacağız arkadaşlar. Bu oyun tam portakal oyunu arkadaşlar. Portakalları arkadaşlar üzerlerine yağmur gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Onlardan korumaya çalışacağız. Hemen play dedim arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım bakın. İlk önce böyle sevimli bir portakal varmış. Sonra bir kara delik olmuş ve onu içine atmış. Sonra bir yere gitmiş ve onu başka bir gezegene atmış. Oo, bu gezegende bir şato varmış arkadaşlar. Tamam dedik. O şatoya doğru sanırım gidiyor. Oo. Şimdi ne diyor? Sandığı al, üstüne koy. Tamam. Aa, yıldızlar acele etmeliyiz diyor. Tamam. Hemen böyle acele ettik. Aa, şurada sincap varmış. Sincap ne yapıyorsun sincap? Arkadaşlar sincap'a bakın, çok tatlı. Sincap da korkuyor arkadaşlar. Aa. Aa, hayvanlar bize yıldız veriyor. Aha verdi. Aa, sincap seni teşekkür ederim. Böyle böyle hayvanlar bize şey veriyor sanırım. Arkadaşlar aa, yıldız. Ve yeah, oh diyor arkadaşlar. Baba bakın nasıl dans diyor. Bu bölüme geçtik arkadaşlar. Sıra diğer bölümde. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi farklı farklı güzel oyunlar gelecek arkadaşlar. O yüzden like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep aynı videoları tabii ki de çekmeyeceğiz. Aha, şunu şuraya al. Şunu. Aa, bir iki tane daha var. Vay. Sen de buraya gel o zaman. Seni de koruyalım. Şimdi kimler hayvanlar var? Allah, düzgün koruyamadık. Neyse önemli değil. Baykuş. Dur. Arkadaşlar baykuşa bakalım. Bakalım baykuş bize verecek mi? Baykuş yıldızı çıkar. Aha verdi. Olan baykuş. Tamam arkadaşlar, baykuş da yıldızımızı verdi. Herkes oh yeah. Çok mutlu arkadaşlar. Bakın bayraklar saçıyor. Mutlu bayraklar. Ve bu bölümde geçiyoruz. Perfect arkadaşlar. 3 yıldız. Arkadaşlar bu arada acele etmeliyiz. Orada yıldız süresi de var. Aha, bu ne yapıyoruz? Aha, burada bomba var lan. Al sana bomba. Bomba ne yapıyor ki? Aa, bir şey yapmıyormuş. Bir şey yapmıyormuş bomba. Ya da bir şey yapıyorum arkadaşlar. Ben de yediremedim. Dur. Al sana bomba. Aha. Oo, işte bu. Burada çiçek var. Bir salyangoz var arkadaşlar. Salyangoz ve çiçek. Salyangoz ve çiçek. Hadi. Aha salyangoz. Salyangoz teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar dualar okuyorlar. İnşallah bizim kafamıza yağmasınlar. Ve arkadaşlar geçtiler. Oh yapıyorlar. Yine mutlu bayraklar asıyorlar. Üçüncü bölümü de geçtik arkadaşlar. Easy perfect. 3 yıldız. Aha. Yine ne yapıyoruz? Bunu sanırım buraya koyacağız.
Aha evet. Arkadaşlar bir an yanlış yaptığımı sandım. Şimdi kim var? Arı var bir tane. Salyangoz var arkadaşlar. Bir de alta mantar. Kral mantar var sanırım. Evet. Bulut bulut geldi. Lan bu kuş ne? Dur kuşu boş ver şimdi. O, arılar mı? Salyangozlar mı? Mantar mı? Bence arıdan çıkacak. Aa, mantar verdi arkadaşlar. Ve bu bölümü de geçiyoruz. Dördüncü bölümümüzü de geçtik arkadaşlar. Easy peasy. Oh diyor, bu bölümü geçtik diyor arkadaşlar. Salyangoz, arı ve mantar çok mutlu. Yeah arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Hızlı şeyini artmışız arkadaşlar. Madalyasını, yani hızlı yıldız madalyasını ve madalya alma yıldızını da almışız. Dördüncü bölümümüze geçelim. Allah, reklam girdi arkadaşlar. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle en baştan diyelim arkadaşlar, çünkü yanlış bir şey yaptım. Şimdi bunu dur. Bunu buraya sanırım. Evet, çok güzel. Bunu da şuraya. Koruncumuz da şuraya ve şunu da şuraya. Yeah. Aha dur bir dakika. Şu hayvan var, adını unuttum arkadaşlar. Bir de kuş var. Kesin kuştan çıkacak. Aha lan orada aha, arkadaşlar taş varmış. Taştan çıktı. Taşın ağzından çıktı. Orada taşı göremedim. Arkadaşlar bu bölümümüzde geçiyoruz ama yalnız şu yıldıza bakın, bitmek üzereydi arkadaşlar. Bakın bizim orange arkadaşlar, yani bizim portakalımız çok mutlu hareketler falan yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu zeka oyunu. Ben çözdüm bu işi. Yes. Çözdüm arkadaşlar ben bu işi. Yarasa, salyangoz ve arkadaşlar kuş var. Bence kesin yarasa. Aa, salyangozdan çıktı arkadaşlar. Konuşmama izin vermediler lan. Direkt verdiler. Yarasadan çıkacağını sandım arkadaşlar. Yalnız hızlı. Yine arkadaşlar yıldız bitmek üzereydi. Ve yine arkadaşlar easy peasy geçiyoruz. Hop dur. Bu kolaymış ya. Bu kolay. Değilmiş. Durun durun. Şaka şaka arkadaşlar, kolay. Dur hemen yapayım. O şuna değdir. O da diğerine gitsin. Ye, bu kadar. Bakın. Aa, yanlış yaptık. Dur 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 dur. Dur dur. Ona değdirecektik arkadaşlar. Diğerine değdirecektik. Hop al sana al sana ve onun kafasına in. Yes. Şimdi burada bir mor çiçeğimiz var. Kırmızı çiçeğimiz var. Yine kırmızı çiçeğimiz var arkadaşlar. Bakalım. Aa, bu çiçekten çıktı. Kırmızı çiçekten çıktı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kılıçlı olan o. <laughs> Arkadaşlar. Şok ifadesini vermiş. Ve geçtik diyor. İkisi de yeah, hani böyle yapıyor. Ah, bitti. Hızlı arkadaşlar yıldız madalyasını ve madalya alma yıldızını da aldık. Ve 3 yıldız aldık. Ve easy peasy geçtik. Arkadaşlar aha, şurada bir şey var. Bakın. Bunu giydiğimiz zaman ne oluyor? Evet dedim. Aa.
Orange nerede? <laughs> Arkadaşlar orange kayboldu. Arkadaşlar bu sanırım kask ya. Kasktan bir şey olmuyor ama oyun bug'a girdi. Orange kayboldu. <laughs> Neyse bu bölümü geçtik. Aa dur dur dur. Hangisinden çıkacak? Yıldızı kaçırdık sanırım. Yıldızı kaçırdık. Dur en baştan oynayalım. Dur yine kullanayım. Yes. Şimdi hangisinden çıkacak? Bakıyorum şöyle. Hangisi verecek? Arkadaşlar hiçbiri vermedi. Hiçbiri vermedi. Yıldızı sanırım kaçırmamışız. Ha bu bölüm olduğu için arkadaşlar. 8. bölüm bu olduğu için yıldızı kaçırmadık. Yani yıldız yoktu. Dur sanırım şunun kafasına yok. Şunu böyle. Şunu böyle. Şunu böyle. Lan. Aa, uuu, ne biçim uçurdun be. Mantar var arkadaşlar. Kelebek var. Kesin kelebekten çıkacak. Şimdi hepsine bakmak çok zor. Aha. Mantardan çıktı arkadaşlar. Mantar. Tamam. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Easy peasy. Yeah, herkes çok mutlu arkadaşlar. Herkes çok ama çok mutlu. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Dire geçtim. Şimdi karşımızda arkadaşlar 10. bölüm müydü? Neydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şunu bir kır. Sen ilk önce. Orange'ı da buraya koy. Tamam. Şunu da şuraya koy. Ve bitti. Şimdi kuş var. Hamster var. Kuş var. Yine yani kelebek. Hangisinden? Kesin kelebek. Aa! Arkadaşlar tahminlerim doğru çıkmıyor. Sincap'tan çıktı. Ve arkadaşlar yine yıldızı görüyorsunuz. Bitmek üzereydi arkadaşlar. 10. bölüm arkadaşlar. 10. bölümü de bitirdik. Yeah. Hızlı şöyle bir geçelim. Karşımızda 11. bölüm var. Allah hızlı arkadaşlar, saniye sayıyor. Yeah. Easy arkadaşlar, easy. Şimdi yılan var. Kesin yılandan çıkacak arkadaşlar. Ama arı da var. Şey de var arkadaşlar. Ama kesin yılandan çıkacak. Ben sadece yılana bakıyorum, evet. Tahminim arkadaşlar böyle şeyleri kapatmış arkadaşlar. Yeee kazandı. Aa, arkadaşlar <laughs> böceğe bakın arkadaşlar. İyi bir şey sallıyor ya, adını unuttum. Lan dur ya.
Şimdi kır. Kır. Tamam, bunu da at. Orada kral var yalnız arkadaşlar. Aa dur, bu da gelecek değil mi? Yes. Yumurta. Evet, yumurtadan çıkacak arkadaşlar. Yıldırım sıfır hayırlı uğurlu olsun. Aha. Yine bu enteresan taştan çıktı. Arkadaşlar tahminlerim doğru çıkmıyor. Ben sarıyı gördüm arkadaşlar. Normalde o taşı görmedim ama sarıyı görünce direkt bastım. Kralımız arkadaşlar. Baksanıza krala. Burayı da geçtik. Oho, ne oluyor şimdi? Lan yanlış yaptık. Aa dur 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 dur. Tamam tamam. Tamam. Şuradan patlat onu. Ye arkadaşlar, akıl işi. Yo, yanlış yaptım. Yo lan, ne yanlışı? Evet evet, doğru yaptım. Mantarımız var arkadaşlar. Yarasamız var. Bir de değişik bu. Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Ye al. O verdi arkadaşlar. Sincap mı? Fare fare elinde şey taşıyor. Fareye teşekkür ederiz fare diyoruz. Ye, herkes çok mutlu arkadaşlar. 14. bölüme geldik şimdi. Ne yapıyoruz burada? Şuna değdireceğim sanırım. Yo. Ne yapacağım ben burada? Arkadaşlar durun, sanırım buraya. Hayır, yanlış. Arkadaşlar öldü tabii ki de. Tamam durun. İlk önce oraya taşı bir koyalım. Ama çarpmasın bombaya. Tamam. Sen de şuraya. Ye. Aa değmedi. Şansa bak. Dur. Sen birazcık daha yakınlaştırayım. Yes. Yerinden bile oynamadı. Hop ye. Allah'ım hızlı geçmeliydik arkadaşlar. Yandık yandık yandık. Durun şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Hızlı bir şekilde. Hadi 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 hadi. Lan hadi be. Olmuyor. Arkadaşlar ben burada hilemi kullanacağım. Hile zamanı. Evet diyorum. Bakın arkadaşlar tacını çıkardı ve kaskı giydi. Artık bize hiçbir şey olmaz lan, senden korkmuyoruz. Bu arada çiçek var arkadaşlar. Kırmızı çiçek var. Salyangoz var. Hangisinden çıkacak? Bence mor çiçekten. Hangisinden? Yıldızı kaçırdık sanırım. Ya da yo. Ha evet. Bu olduğu için arkadaşlar bunu kullandığımız için bize yıldızlar vermiyor. Tamam. Şimdi bunu buraya değdiriyoruz. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım hiç bilmiyorum.
Ye o. Arkadaşlar durun bir dakika. Dur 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 dur. Şimdi sen hayır dur. Ne yapacağız? Şunu aşağı attı. Aha arkadaşlar anladım anladım. Bak şimdi camı kıracak. Ama kırmıyor. Lan oğlum niye kırmıyorsun lan sen? Arkadaşlar sanırım direkt buraya atacağız. Evet aynen öyle lan. Oh yes. Doğru. Lan yanlış. Aa dur dur dur. Dur bir dakika. Şimdi sen bunu bir buraya koy. Sonra sen bunu buraya at arkadaşlar. Ye. Şimdi buradan. Hayır ölecek. Evet tahmin etmemiştim. Durun bir dakika. Sen şimdi şuraya bir gel. Sen de şuradan bir gel. Tamam. Sen de şöyle gel ama düşmesin. Yeah. Aa oraya gidiyor. Abi bu çok zormuş ama ha. Dur. Şimdi sen şunu bir patlat. Sen şuraya bir gel. Yok olmuyor. Nasıl olacak şimdi? Tahmin etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şunu şuraya bir koy. Sen. Sen de şuraya bir koy. Lan oğlum yanlış yaptım ya. Dur. Sen şuraya bir gel. Sen şuraya bir gel. Değmedi. Değ artık. Tamam. Ama içine giremiyorum ya. Dur bir dakika. Sen şunu bir buraya atsana. Evet. O da geri dönecek ama dönmüyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Hileyi kullanacağım. Durun lan. Evet hileyi kullandım ve orange'ımız kayboldu. Bu bölümü nasıl geçeceğiz gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çaresiz kaldım ben de. Arkadaşlar hileyi kullandım. Ve geçiyoruz arkadaşlar bölümümüzü. Yeah. Herkes çok mutlu. Burada tabii ki de yıldız vermeyecek arkadaşlar. Çünkü evet kaskımızı kullandık. Şimdi sırada 16. bölüm. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Dur lan. Niye direkt oraya koydum? Dur. Sen bunu buraya bir koy. Ama hayır hayır hayır. Hızlı.
Sen onları şuraya it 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 it. Evet. Çok güzel. Tamam. Şimdi yılanlara bakalım. İki tane yılan var arkadaşlar. Bundan çıktı. Direkt çıktı lan. Arkadaşlar tahmin edecektim. Tahmin edemedim. Ve bitti sanırım. Bitti mi? Yeee, kazandık arkadaşlar. Yeee, herkes gülücükler. Gülücük bayrağını açıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.